Şarköy elli dokuz.
Şarköy elli dokuz.
Şarköy elli dokuz. Bizi takip etmeye devam edin.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Hava mükemmel. Gerçekten çok güzel bir hava var. Yaz gelmiş gibi yani. Evet. Şöyle Şarköy merkeze gidene kadar yol boyunda görmüş olduğum evlerin, satılık evlerin size kısmen göstereyim arkadaşlar. Şurada satılık yazıyor. Emlakçıdan herhalde. Daha önce de zaten hep bunları göstermiştim size. Yine göstereyim. Yine şurada birinci kat satılık yazıyor. Ev almak isteyen arkadaşlar oluyor. Zaman zaman yorum yapıyorsunuz bana. Şu turuncu binanın sağındakinde pankart var satılık diye. Yine şurada da bir satılık ev var. Köşe. Yamuk da olsa sokaklar artık sahile kadar çıkacak herhalde. Gönül ister ki buradan aşağıya baktığın zaman denizi göreceksin sokaktan. Bir tek şu anda sadece o Atatürk Caddesi'nde mümkün. Dümdüz olacak aşağı kadar. Nerede? Onu kim düşünecek? Onun planlaması yıllar öncesinden yapılması gerekirdi. Şimdi değil. Burada var ya, sürüsüne bereket. Satılık, satılık, satılık.
Buradan ineyim, caddeden gitmeyeyim. Sanki uçak geçecek. Dat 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 dat. Ne yani, geçeceksen geç git kardeşim. Şurada iki tane binada var satılık tabelası. Rüzgar yüzüme vuruyor. Evet, Aydın sitesi. Şuradan da yine bir takipçimiz vardı galiba. Daha önceden çeker misiniz falan diye söylemişlerdi. Hatırımda kaldığı kadarıyla. Cami inşaatının olduğu yere çıktık nereden bakarsan sol tarafta cami görülüyor. Rüzgar kulağıma kulağıma vuruyor. Evet, bugün keyifli bir bisiklet turu yapıyoruz. Hava güneşli. Daha öncesinde saat on birde doğa yürüyüşü yaptık. Hala vücudum terli şu anda. Havayı güzel bulmuşken kaçırmayalım dedim. Eve girince hemen bisikleti aldım. Çıktım. Şurada satılık dubleks yazıyor. Bir, iki yer, üç yer mi? Şurada da var yine aynı tabeladan. Şurada da. Sahibinden diyor satılık dubleks sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz seksen iki kırk kırk beş numarası oymuş arkadaşlar. İlgilenenler varsa şu bina. Yıldırım sitesi. Mikrosjet. Bugün video çekmeme vesile olan bu cami inşaatı oldu. Az önce araçta burada geçerken dikkatimi çekti. En son geldiğimden beri bayağı bir farklılık var. O yüzden bunu çekmek istedim. Hasan Aksoy selam olsun sana kardeşim. Teyze kızı. Terlikler orada bak. <laughs> İşte burası parke taşlar sökülüp buradan altyapı bir şeyler geçti. O zamandan sonra yapılan tamiratta görüyorsunuz, tamirat hiçbir zaman parke taşlarda eskisi gibi olmuyor. Yani yapamıyorlar. Halbuki çok kolay ama ben on beş sene parkecilik yaptım. Ahşap parke ustasıyım. Ahşap parke ile taşın arasında çok büyük aman aman fark yok. Çalışması, işlemesi aynı. Lakin gel gelelim. Ben de çok tamirat yaptım. Parkeler kabarmış, su kaçmış. Hiçbir zaman kabaran parke çıktığı yerden aynı yere girmez. Parke genişlemiş olur. İşte biraz daraltırdık, mühane yapardık. Aynı şekilde yerine yerleştirdik. Tutkalla yapıştırdık. Güzel zımparacıyla şahane olurdu. Burada küçük bir taşın yanına adam kırıp yerine tekrardan küçük taş koymaya uğraşıyor. Ya çıkart o küçük taşı ya da yarım taşı. Tam taş koy, devam et. Neyse bir şey demiş. Sahil çok güzel. Deniz çok güzel. Dalga hiç yok. Bir tek rüzgar var. Hava güzel. Günlük güneşlik. Yani burada çocukları oynatıyorlar. Harika.
Motorcular toplanmış. Burada faaliyet yapıyorlar. Herhalde bir yerden geldiler. Şarköy olduğundan pek sanmıyorum.
Dostum fotoğraf alıyoruz tek tek.
Bir motoru daha geliyor herhalde. Bu da o gruptan. Oh, mis gibi deniz havası. Çek ciğerlerine bayram yapsın. Buraya gelmişken biraz da sahilini çekelim ya. Denizi çekelim. Şarköy'ün denizi pis diyenlere gelsin bu. Evet, yosunlar var. Var ama yani o denizin kendi tabiatında olan bir şey. Denizin bayağı çekilmiş olduğunu burada da görüyoruz. Buralara kadar geliyordu deniz. Şimdi burada. Harika ya. Evet değerli arkadaşlar, bir videomuzdan sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. YouTube kanalımıza abone olursanız, destek olursanız sevinirim. Hoşça kalın.